Deneme bir soru on yedi. Fen bilimleri dersinde öğrenciler maddelerde meydana gelen fiziksel ve kimyasal değişimlere ait örnekler yazan kartları değerlendireceklerdir. Öğretmen öğrencilerinden verilen örneklerin hangi değişime ait olduğunu tik işaretiyle işaretlemelerini istemiştir. Öğrencilerin kartları ve işaretlemeleri aşağıdaki gibidir. Bize de en çok doğru cevap veren ve en çok yanlış cevap veren öğrencilerin isimlerini sırasıyla soruyor. Şimdi hemen kartlara bakacak olursak, şerbet yapılması dediği olay nedir? Şekerin suda çözünmesi olayıdır. Çözünme olayı da bir fiziksel değişimdir. O zaman Engin'in ilk işaretlemesi doğrudur. Kabartma tozuna limon sıkılması demek. Kabartma tozu bir bazdır arkadaşlar. Limon ise asittir. Asitle baz tepkimesi olduğu için bir kimyasal değişimdir. Peynirin küflenmesi. Küflenme olayları da kimyasal değişimdir arkadaşlar. O zaman üçüncü işaretlemesi de doğrudur. Sindirim olayı. Sindirim olayı da kimyasal değişimdir. Engin'in tüm işaretlemeleri doğrudur. Lale'ye bakalım. Mumun erimesi. Erime, donma, süblimleşme yani hal değişimlerine biz ne diyorduk? Fiziksel değişimdir. O zaman Lale'nin ilk işaretlemesi doğrudur. İkinciye bakalım. Odundan talaş yapılması. Kesme yani boyutunu küçültme dediğimiz olay bizim fiziksel değişimdir. O zaman ikinci işaretlemesi de doğrudur. Üzümden sirke yapılması demek arkadaşlar. Kimyasal değişimdir. O yüzden bir fermentasyon olayı vardır orada. O yüzden üçüncü işaretlemesi yanlıştır Lale'nin. Dördüncü işaretlemesi ise fotosentez olayı. Fotosentez olayı nedir? İç yapısında besinleri parçalanması ve güneş ışığı ve suyun kullanıldığı için nedir? Bir kimyasal değişimdir. O yüzden fotosentez olayı işaretlemesi de yanlıştır. Yani Lale'nin iki tane yanlışı vardır. Merve'ye bakalım. Tuzun suda çözünmesi olayı aynı şekilde şerbet demiştik yukarıda da. Çözünme olayı fiziksel değişimdir. O zaman Merve'nin ilk işaretlemesi doğrudur. Hamurun mayalanması, mayalanma olayı bir fermentasyon olduğu için nedir? Kimyasal değişimdir. O zaman ikinci işaretlemesi de doğrudur. Gökkuşağı oluşması. Bunu yedinci sınıftan hatırlıyoruz ki gökkuşağı dediğimiz şey ışık ışınlarının su damlacıklarını kır, kırarak yani ışığın su damlacıkları içinde bir kırılmaya uğramasıyla oluyordu. Bu fiziksel bir olaydı arkadaşlar. O yüzden üçüncü işaretlemesi doğru Merve'nin. Solunum olayı. Solunum olayı arkadaşlar kimyasal değişim olacak. O yüzden Merve'nin dördüncü işaretlemesi yanlıştır. Bahar'a bakalım. Gümüşün kararması. <clears throat> Gümüşün kararması kimyasal değişim olacak arkadaşlar. Bahar'ın ilk işaretlemesi yanlış. Demirin paslanması, paslanma, kararma, bu tepkimeler kimyasal değişim olacak her zaman için. O yüzden demirin paslanması işaretlemesi de yanlıştır. Naftalinin süblimleşmesi. Naftalinin süblimleşmesi, süblimleşme bir hal değişimi olduğu için hal değişimleri her zaman fiziksel değişimdir. O yüzden üçüncü işaretlemesi de yanlış Bahar'ın. Ama yanma olayı evet bir kimyasal değişimdir. Sadece dördüncü işaretlemesi doğrudur Bahar'ın. Bize zaten ne sor- soruyordu? En çok doğru yapan ile en az doğru yapanı, yani en çok doğru cevap verenle en çok yanlış yapanları sırasıyla soruyordu. En çok doğru yapan dört doğruyla Engin, en çok yanlış cevap veren ise dört, üç yanlışla kim olacak? Bahar olacak. O zaman bizim doğru cevabımız nedir? Denizli şıkkıdır.